Açık ve net söyleyelim. Türkiye bir yol ayrımındadır. Bölge politikasını barış ekseni üzerine mi kuracak? Dış politikasını halklarla eşit, özgür, demokratik bir ilişki eksenine mi oturtacak? Yoksa geçmişteki kodlarla, güvenlikçi perspektifle yine devam mı edecek? Ve her yere güvenlikçi perspektif nedeniyle müdahale etme hakkını kendisinde görecek ve bunun sonuçlarının gerçek anlamda halklar açısından yıkıcı sonuçlarının açığa çıkmasına mı neden olacak? Evet, temel mesele budur. Kendi iç barışını sağlamış, kendi Kürt sorununu demokratik yollarla çözmüş, demokratik bir Türkiye geleceği için kapı aralamış ve Türkiye'de kurduğu barış nedeniyle de, Türkiye'deki iç barışını sağlamış olması nedeniyle de bölge barışına da ciddi katkılar sunmuş, bölgenin istikrarına, güvenine ve demokrasisine de katkı sunmuş bir Türkiye mi? Bütün soru burada kilitli, bütün mevzunun burada döndüğünü çok iyi biliyoruz. O anlamıyla tezkerelerin çözüm olmadığını, güvenlikçi perspektifin çözüm olmadığını çok söyledik. Bundan sonra da söylemeye devam edeceğiz. Onun için bu güvenlikçi yaklaşımlar yerine barışçıl bir paradigmayı, diyaloğu, müzakereyi mutlaka ama mutlaka esas almak gerekiyor. Orta Doğu halkları, Türkiye halkları çok acı çekti. Çok kan gördü, çok gözyaşı akıttı. Artık daha fazlasına hiç kimsenin ne tahammülü var ne de ihtiyacı var. Bugün yeni bir yüzyılda gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ikinci yüzyılında eğer kendisine bir rehberi, bir ilkeyi rehber edinecekse o da barış ve demokrasi olmalı. O da birlikte yaşam ilkesi olmalı. Eşit, özgür, demokratik bir yaşamın hayata geçirilmesi olmalı. Biz buradan bu çağrımızı bir kez daha yapıyoruz ve bu tezkereye de genel kurulda hayır oyu kullanacağımızı ama sadece DEM Parti'nin hayrıyla değil, gerçek anlamda bugün barışı esas alan her partinin, demokrasiyi kılavuz edinen her partinin, ülkenin barışçıl demokratik geleceğine emek vermek isteyen her kesimin de bu tezkereye hayır oyu kullanmasını yönünde de davetimizi, temennimizi de ifade etmek istiyoruz. Evet, sadece tabii ki tezkere değil, biliyorsunuz aslında her gün burada her konuştuğumuzda neredeyse ülkenin ekonomik yıkımını konuşuyoruz, anlatıyoruz, sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdi